Ayıcık'ın büyük tüylü rüyasını dinlemeye hazır mısınız? Uykuya dalmadan önce tabii. İşte karşınızda tüylü dostumuz Ayıcık. Ayıcık, her kış uykusuna yatmadan önce en büyük, en kabarık rüyaları görür. Bu sene demiş ki, bu sene farklı olacak. Daha az uyku, daha çok tatlılık, sıcacık, kış eğlencesi dolu bir gösteri yapacağım. Ama tam büyük planına başlamak üzereyken aklına bir şey takılmış. Uyanık kalmak ne kadar zor olabilir ki? Sürpriz, sürpriz. Ayıcık yine uyuyakalmış. Şimdi kış uykusunun ortasına hızlıca gidelim. Ayıcık uyanmış, gerinmiş ve düşünmüş ki, şimdi tam tatile gitmelik zaman. Kumsalları, karlı dağları, sihirli diyarları hayal etmiş. Ama bilin bakalım ne olmuş? Ayıcık yine en güzel tatili seçmiş, bahara kadar uyumak. Demek ki neymiş? Bazen en tatlı rüyalar uyuduğumuz rüyalar olurmuş. Tatlı rüyalar, Ayıcık.